Hoş geldin. Evet, beğeni yapar mısın? Hadi bakayım. Ha, geç kaldın evet. Maalesef geç kaldın. Biz de yayını kapatıyorduk zaten sevgili dostlar. Hoşça kalın, bay bay diyormuşuz. Hadi sen benim sesimle uyursun şimdi. Telefon elinden düşene kadar kalsın öyle. Hatta ben sana ninni söylerim. Dandini dandini dastana diye. <clears throat> Danalar girmiş bostana. <laughs> Bu keşfete düşmüyor zaten. Aynen. Uyusun da büyüsün nenni. Masal okuyayım ben sana. Taşlar, taşlar burada. <laughs> Taşlar burada. Taşları mı özledin? Taşları mı görmek istiyorsun? Hadi bakalım taşlar uyutsun seni. Hmm, ben sana bir masal okuyayım. Hadi bakayım. Dur bakayım şu yorumuma bakayım ondan sonra. Bitiremedim yorumları. Kaç tane var? Hmm, dört, beş, altı tane mi ne kaldı yorum? Ondan sonra Böhlül kaçar. Fıkra, fıkra okuyayım. Tamam. Okuyayım sana fıkra. Ama gülersin, uyumazsın o zaman.
Görsellere gideyim. Okuyacağım sana fıkra. Sıradan kimse yok. Ayırmadan oku. He, ayırmadan. Ayırmadan okursam olur mu? Bu yayınlanacak. Sonra yayınlayınca ne olur? Sonra sıradan şey yaptığımızda dinleyecekler sonra. Ay bu yorumlar da vallahi yordu. Yok yok okuyayım da şey değil. Yani ayıp olanları okumayacağım. Nasrettin Hoca'ya sormuşlar, hocam biz Ramazan ayından memnunuz. O da bizden memnun mu diye. Hoca da cevap vermiş. Memnun olmasa her sene on gün önce gelir mi demiş. Nasrettin Hoca ve karısı konuşuyorlardı. Karısı, benim yüzüme bakarken besmele çekiyorsun. Hoca, ne olmuş yani? Karısı, İmam Efendi'nin karısının yüzüne bakarak Yasin okuyormuş. Hoca güldü. Ben o kadını görsem hatim bile indiririm demiş. Mum ateşiyle pişirmek. Bir gün hoca, bir gün hoca, hmm, bir gün Nasrettin Hoca arkadaşları iddiaya tutuşmuşlar. Eğer hoca karanlıkta ve soğukta bir gecede sabaha kadar köy meydanında bekle, bekleyebilirse arkadaşlar ona güzel bir ziyafet çekecekmiş. Şayet bunu beceremezse o arkadaşlarını ıı, ziyafet çekecek. O arkadaşlarına ziyafet çekecek. Karar Kararlaştırılan gün hoca meydanın ortasında sabaha kadar tir tir titreyerek beklemiş. Sonra yanına gelenlere tamam demiş, iddiayı kazandım. Ne oldu, ne yaptın demişler. Bekledim sabaha kadar demiş. Hayır demişler, sen uzaktaki bir mum ışığı ile ısınmışsın, iddiayı kaybettim. Ziyafetimizi hazırla hoca. Çaresiz kabul etmiş. Ziyafet vakti kocaman bir kazanın altında minicik bir mum koymuş. Güya yemek pişirecek. Ne yapıyorsun demişler. Kıs kıs gülerek cevap vermiş. E, mum, mum ışığıyla size yemek pişireceğim arkadaşlar. Uzaktaki bir mum ışığıyla ben nasıl ısındıysam bu kazanda yemek de öyle pişecek demiş. Uyudun mu? İki kere gelse. Bayramın yaklaştığı günlerden birinde Nasrettin Hoca iftara köylülerden birinin evine davetlidir. Ev sahibi şöyle serzenişte bulunur. Keşke Ramazan senede iki kez gelse. Aynı sofrada misafir bulunan hoca hemen şu cevabı verir. Öyleyse Ramazan gider gitmez neden ee, öyleyse Ramazan gider gitmez niye bayram yapıyorsunuz? Be adam, insan sevdiği gidince bayram yapar mı hiç? Uykun var mı? Geldi mi uykun? Ramazan ayında düşerim. Kayserili'nin ineği hastalanmış, adam dua eder. Allah'ım ineğimi iyileştir. on beş gün oruç tutacağım. İnek iyileşir, adam on beş, on, on beş gün oruç tutar. on altıncı gün inek ölür. Adam ellerini açar ve der: Allah'ım beni kandırdığını sanma. O on beş günü Ramazan ayından düşerim. Bu çatıdaki dostumuzun biri kim acaba?
Ya ben bu yorumlara cevaplıyorum cevaplıyorum, aynı yorumlar çıkıyor karşıma. Acaba ne oluyor? İnternetten mi acaba yorumlara cevap vermemiş oluyorum? Kalp yapacağım, geçeceğim, bayıldım. Ramazan fıkraları, fıkraları. Bir gün Erzurum kahvelerinden birinde insanlar iftar vaktinin gelmesini beklerken o anda içeriye bir biri hızla girmiş. Abi çabuk koşun gelin, bir tanesi orucunu tutmayın. Ee, basır çırağı iç- içirdi gözümün önünde. Ne? Basır çırağı içirdi gözümün önünde. Kahveden biri cevap verir. Ola tamam bir dur. Nereye peniklesen? Ha bu çayımı içeyim geleceğim. <laughs> Yani yoruldum. İnternet de gidiyor galiba. İnternetten oluyor. Ramazan fıkraları. Adamın biri yürürken bir çocuğu görür ve çok sevimli bulduğunu bulduğunu çocuğa senin adın ne? Dur baş harfini söyle ben tahmin edeyim der. Çocuk cevap verir. Y. Adam başlar saymaya Yasin. Çocuk başını sallar. Adam Yusuf. Çocuk yine başını sallar. Adam bildiği tüm erkek isimleri sayar ancak bulamaz çocuğun ismini. Bu kez e, kız isimlerini sayar ancak yine bulamayınca iyice sinirlenir. Ne senin adın diye çıkışır çocuğa. Çocuk cevap verir. Ya, e, Yamazan. <laughs> Çocuk R harfini çıkaramıyormuş. Yamazan. Nasrettin Hoca üç şeye itibar etmeyin demiş. Bir, kırgınlıkla söylenen sözlere, iki, paranın sesini duyunca fırıldak gibi dönen gözlere, üç, mevki makam sahibi olduktan sonra kendini dünyanın hakimi sanan öküzlere. <laughs> Bu da güzelmiş.
Nasrettin Hoca'ya sormuşlar, hocam cenaze töreninde bir tabutun neresinde gitmek gerekir? Nasrettin Hoca da soruyu soruna şöyle cevap vermiş. İçinde gitme de neresinde gidersen git. Benim uykum mu getiriyor senin sesini? Evet, demek ki senin sesin uykumu getirirmiş. Haydi bakalım uyu uyu. Telefon elinden düşerse de düşsün, sorun yok. Ben yorumlara bakıyorum zaten. Ben sana birkaç tane daha fıkra okuyayım. Evet, benim sevgili takipçilerim. Hadi bakalım fıkra okuyoruz. Nasrettin Hoca gülmecelerinde dile gelen onun kişiliğinde halkın duygularını, ha bu şeymiş. Dur pardon. Evet, bir gün hoca oğlunu eşeğe bindirmiş, kendisi arkasından ağır ağır yürürken gidiyorlarmış. Yolda bunları görenler dünya tersine döndü galiba. Baksana şunlara, ihtiyar adam yerde yürüyor, parmak kadar çocuk eşeğin üzerine gidiyor. Ne ayıp şey değil mi diye söylenmeye başlamışlar. Bu sözleri duyan hoca eşekten oğlunu indirip kendi binmiş. Biraz gidince birkaç kişiye daha rastlamış. Hocanın bu durumunu görünce onlar da devamı diyor ama devamına nereden gideceğiz? E, o zaman sen uyumaya devam. Haydi bakalım. Ama bu devamı gelmedi bunun. İnternet olmadığı için devamını getiremedik. Kaldı bu fıkra öyle yarım. Evet. Adamın biri ölmüş, oğlu Nasrettin Hoca'ya gitmiş ve sormuş. Babam cuma günü öldü, öbür tarafta nasıl karşılanır demiş. Hoca da sormuş, namaz kılar mıydı? Oğlu hayır ama cuma günü öldü demiş. Hoca vardalığı var mıydı demiş. Oğlu evet ama cuma günü öldü. Hoca hırsızlık yapar mıydı? Oğlu evet ama cuma günü öldü. Hoca bu sözleri sinirlenmiş. Cuma günü ellemezler ama cumartesi gerekeni yaparlar demiş. Efendim tatlım. Ha, uykun geliyor. Devam, devam tatlım, hadi uyu sen. Ee... <laughs> Cuma günü anası. <laughs> Nasrettin Hoca'ya sormuş. Sormuşlar kimsin? Hiç demiş hoca. Hiç kimseyim. Dudak büküp önemsemediklerini görünce sormuş hoca. Sen kimsin? Mustafa demiş adam.
Kabara kabara. Sonra ne olacaksın diye sormuş Nasrettin Hoca. Herhalde vali olurum diye cevaplamış adam. Daha sonra diye üstelemiş hoca. Vezir demiş adam. Daha sonra ne olacaksın? Bir ihtimal sadrazam olurum. Peki ondan sonra artık makam kalmadığı için adam boyun büküp son makamı söylemiş. Hiç. Daha niye kabarıyorsun be adam? Ben şimdiden senin yıllar sonra gelebileceğin makamdayım. Hiçlik makamında. Ne kadar güzelmiş. Vay be. Etkilendim şu an. Tüylerim diken diken oldu. Hiçlik makamı. Hocanın eşeği ölmüş, kapının eşiğine oturmuş hüngür hüngür ağlıyormuş. Bir komşusu yaklaşarak, "Aa hoca, geçen de karın öldü ağlamadın. Bir eşek için ağlamak sana yakışır mı?" Nasıl ağlamam? Karım ölünce eş dost hepiniz etrafımı aldınız. Üzülme, biz sana daha iyisini buluruz dediniz. <laughs> Ama bir de çıkıp da hoca ağlama sana daha iyi bir eşek alırız demediniz. <laughs> Oy yanım oy. <laughs> Evet, matematik gibi olacaksın. Etrafındaki güzellikleri toplayacaksın. Seni üzenleri hayatından çıkaracaksın. Gerçek dostlara ekmeğini, aşını böleceksin. İki yüzlülere elini tersiyle çarpacaksın. Bu da Nasrettin Hoca'nın sözüymüş. Vay be, hocaya bak. Nasrettin Hoca bir gün eşeğini hava alsın diye dama çıkarır. Bir süre sonra indirmeye çalışır ama eşek damdan inmek istemez. Bunun üzerine hoca eşeği damda bırakıp ve izlemeye başlar. Eşek damda hoplayıp zıplarken aşağı düşer ve ölür. Akıbeti ibretle izleyen hoca, demek ki eşeğin mertebesini <laughs> yükseltirsen hem bulunduğu yere zarar verir hem de kendine der. <laughs> Ay. <laughs> Tatlım, uyu sen de, ben de kapatayım mı? Kalsın mı yayın? Ya da benim sesimle devam mı? Benim yorumlar bitti. Evet, yorumları bitirdik. Kimisine de kalp attık. Ne yapalım? Canları sağ olsun. Çünkü yorulduk. Ee, sen de uyu bir tane. Uyursun artık. Saat iki elli üç, üç oldu. üç, dört, beş, altı. üç saat uyu bebek güzelim. Gülerken uyuyamam. Ya ben sana şiir okuyayım dedim ya. Şiir okuyayım. Evet, şiir okuyayım sana. Bakayım benim sesimle şiir nasıl gelecek. Bir tane de şiir okuyayım, uyu. Bakayım güzel bir şiir bulabilecek miyim? Ben de öyle demiştim zaten. Gülerken uyumaz. Bakayım bulursam okuyacağım. Olmazsa kaynımın var bir tane şiir kitabı ama şu an onu nereye koyduğumu bilmiyorum. Ondan okurdum. Benim küçük kaynım şiir kitabı var yani gerçekten. Evet. Siteye ulaşamadık. Maalesef. He, ben sana mecburum bilemezsin. Oo, güzel. Ben sana mecburum bilemezsin. Ben sana mecburum bilemezsin. Şiiri. Bakalım. Öyle mi diyorsun? Ama internet bizi katlettiği için gelmiyor sayfam. Bir de bilgisayardan deneyeyim.
Yine burada şeyleri çıkıyor. Videoları çıkıyor. Sözleri bulamadım işte. Ya internetten çekmiyor şeyim. Dur bakayım. Mobil internete geçeyim. Ha, buldum galiba. Hmm, ben sana mecburum. Ha, ben sana mecburum bilemezsin. Adını mıh gibi aklımda tutuyorum. Büyüdükçe büyüyor gözlerim. Ben sana mecburum bilemezsin. İçimi seninle ısıtıyorum. Ağaçlar sonbaharlara hazırlanıyor. Bu şehir eski İstanbul mudur? Karanlıkta bulutlar parçalanıyor. Sokak lambaları birden yanıyor. Kaldırımlarda yağmur kokusu. Ben sana mecburum, sen yoksun. Sevmek kim zaman rezilce kok- kokludur, kokludur. İnsan bir akşamüstü ansızın yorulur. Tutsak ustura ağzında yaşamaktan kimi zaman ellerini kırar tutkusu birkaç hayat çıkarır yaş- yaşamasından. Hangi kapıyı çalsa kim kimi zaman arkasında yalnızlığın hınzır uğultusu. Fatih'te yoksul bir gramofon çalıyor. Eski zamanlardan bir cuma çalıyor. Durup köşe başında deliksiz dinlesem, sana kullanılmamış bir kök getirsem. Haftalar ellerimde ufalanıyor. Ne yapsam, ne tutsam, nereye gitsem, ben sana mecburum, sen yoksun. Belki Haziran'da mavi benekli çocuksun. Ah seni bilmiyor, kimler bilmiyor. Bir şilep sızıyor ıssız gözlerinden. Belki Yeşilköy'de uçağa biniyorsun. Bütün ıslanmışsın, tüylerin ürperiyor. Belki körsün, kırılmışsın, telaş içindesin.
Kötü rüzgar saçlarını götürüyor. Ne vakit bir yaşamak düşünsem, bu kurtlar sofrasında belki zor, ayıpsız fakat ellerimizi kirletmeden ne vakit bir yaşamak düşünsem, sus deyip adınla başlıyorum. İçimde sıra kımıldıyor gizli denizlerin. Hayır, başka türlü olmayacak. Ben sana mecburum, bilemezsin. Şiiri ilk defa okuduğum için biraz katlettim ama can sağlığı olsun. Bir iki defa okursam aslında güzel olur. Yok, mahvettim şiiri. Gidiyor mu? otuz beş yaş şiiri var. Onu okuyayım mı? Yaş otuz beşi, yaş otuz beş yolun yarısı eder. Dan, ne bu? Dante gibi orantısındayız ömrün. Delikanlı çağımızda cevher, yalvarmak, yakarmak nafile bugün. Gözünün yaşına bakmadan gider. İyi de bu niye bu kadar küçük? Hı, biraz büyütelim. Şakaklarıma kar mı yağdı? Ne var? Benim Allah'ım bu çizgili yüz. Benim mi Allah'ım bu çizgili yüz? Ya gözler altındaki mor halkalar neden böyle düşman görünüyorsunuz? Yıllar yılı dost bildiğim aynalar. Zamanla, zamanla nasıl değişiyor insan? Hangi resme baksam ben değilim. Nerede o günler, o şevk, o heyecan? Bu güler yüzlü adam ben değilim. Yalandır kaygısız olduğum yalan. Hayal meyal şeylerden ilk aşkımız. Hatırası bile yabancı gelir. Hayata beraber başladığımız dostlar da yollar ayrıldı bir bir. Gittikçe artıyor yalnızlığım. Gökyüzü başka rengi de varmış. Geç fark ettim taşın sert olduğunu. Su insanı boğar, ateş yakarmış. Her doğan günün bir dert olduğunu. İnsan bu, bu yaşa gelince anlarmış. Havaya sarı, nar kırmızı sonbahar.
Her yıl biraz daha be- benimsediğim ne dönüp durup duruyor havada kuşlar. Nereden çıktı bu cenaze? Ölen kim? Bu kaçıncı bahar gördüğüm çara muar. Ne eylersin ölüm herkesin başında. Uyudum uyanamadım olacak kim bilir nerede nasıl kaç yaşında. Bir namazlık saltanatın olacak tak misali o musalla taşında. Cahit Sıtkı Tarancı. Evet tatlım, yatalım güzelim, sen de uyu. Tamam mı? Benim için sıkıntı yok, ben sabah uyuyacağım. Esen beni uyandırmaz. Ama senin afacanlar seni bir bırakmaz, tamam mı? Keşke yayında uyusaydın, telefonu koysaydın kenara. Öyle şeylerde hiç şey yapma. Uyuduğun zaman at telefonu kenara, uyu, hiç sorun yok. Tamam mı? Yani beni bekleme bir daha. Yapma. Uykun geldiği an telefonu bırak, uyu. Zaten ben sana Meral diye seslenirim. E, cevap da alamazsam anlarım ki uyudum. Tamam tatlım. Hakkını helal et. Görüşürüz. Kendine iyi bak. Ee, dediğim gibi yani lütfen canın çektiyse helvadan yapayım. Eşim bu tarafta olduğu zaman gelsin alsın yani. Sonuçta ev uzak bir yerde değil. Tamam mı güzelim? Hadi uyu dinlen. Hemen uyu, hiç şey yapma. Görüşürüz. Bay bay.